Bugün, bugün arkadaşlar bugün takas yapıyor oraya. Bismillah. Bir istek attı direkt. <laughs> Nur da geliyor şimdi.
Arkadaşlar bu arada ben de varım.
Evet.
Bensiz bir video olmaz. Bensiz bir video olmaz.
<laughs> Ne diyorsun?
Bensiz bir video olmaz.
Sen hangi sadık dost istiyorsun?
Olmaz.
Bana niye soruyorsun?
Ne? Ne? Ne?
Sırlar ayıcı vermem. Olmaz.
Ya sırlar ayıcına niye takıldılar ya?
O benim work ayıcı var ama yok istek atmam kardeş.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Evet.
Ben de gülüyorum, bakıyorlarsa kılıcı alırım.
Arkadaşlar ben sanırım em, em, ayıcığımı çıkarmayacağım. Yoksa herkes direkt istek atıyor ki. Burada istek atmayan kalmıyor yani arkadaşlar. O kadar çok istek atıyor biliyor musunuz? Hmm, gelsinler gel gel.
Arkadaşlar ben ayıcımı göstermeyince bir tane bile bir şey atmıyorlar yani çoraplarına diyecekti.
Ay, evet arkadaşlar yani hiç veclerine değil. Biliyor musunuz nasıl arkadaşlar? Göstermeyince sanki biz yokuz gibi. Ama ayıcık çıkınca vır vır vır. Bakın şimdi bunu çıkardım, hiç kimsenin umurunda değil. Ayıcık çıkarınca bakın ne oluyor. Evet çıkardım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu arada ayıcım böyle bir şey. Ayıcık çok hızlı koşuyor.
Ay, evet arkadaşlar bakın şu anda ayıcığımı çıkardım.
What you buy?
Şimdi kaynayacaklar.
Kız malsa.
Ne?
Geliyorum yanına. Niye olmuyor? Beni yanına çağırsan davet et. Geliyorum yanıma. Walk it party, walk it party. Come on, come on, walk it party, walk it party.
Nur'la video çekiyoruz. Arkadaşlar biliyor musunuz? Aslında biz çektik de video şey oldu.
Walk it party.
Ee, ben bir video için sesini kapatmıştım. Zor oldu yani.
Neyse açtın mı sesi?
Açtım.
Nereden? Ben bu arada biliyorum açıp kapamayı. <laughs>
Evet arkadaşlar ben inek olacağım, durun.
Ay neyse zaten yanına geldim. Ne yapıyorsun?
Yatmıyorum ki.
Gelmedin mi yanına?
Geldim de. Geldin de.
Senin yanına gelmedim mi ben?
Heh, geldim.
Ha, buradayız tamam.
Arkadaşlar bu arada e, ben yeni bir tane köpek aldım. Onu göstermek istiyorum. Oyuna yeni gelmiş bu arada.
Ay bak yine başladı.
Almasam olmazdı.
Ya niye atıyorsun? Daha şimdi girmedim mi?
Bu arada arkadaşlar benim iki gün sonra yok.
Merhaba.
Evet iki gün sonra çekilişim var. Arkadaşlar kombinim nasıl?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim bu arada. Bak yine atıyor.
Ve bakın korgi köpeği aldım.
Ne istiyorsun? Merhaba. Tamam merhaba evet. Dedi bu tamam ne?
Belki arkadaşlar e, beş kişilik korgi köpeği çekilişi yapabilirim.
Ne istiyorsun?
Korgi köpeği çekilişi.
Neyse tamam mı? Sil tamam mı? Bastım. O senin istediğin sadık dost.
Ay ne oldu arkadaşlar, durun.
What is this? Yine atıyorlar. Ne istiyorsun kardeşim?
My little soldier pop.
Merhaba. Hangi saat?
Olsun istiyorsun.
Arkadaşlar nerede benim korgi köpeğim Allah aşkına?
Ayıcık, ayıcık diyeceğim.
Korgi köpeği. Ha, burada. Tamam.
Bir küçük bir ayıcık varmış.
Varmış. Arkadaşlar onlar bizden ayıcık isteyince oluyor.
Ya.
Biz onlardan ayıcık isteyince vermiyorlar.
Evet, olmuyor mu ya? Evet.
Bakın arkadaşlar biz bir tane A demeden direkt diyorlar ki hayır.
Ya yanlışlıkla takastan çıktım.
Direkt reddediyorlar. Bakın arkadaşlar.
Yanlışlıkla takastan çıktım. Uf ya.
I look so dapper.
Neyse neredesin, yanına geleceğim.
Buradayım.
Neredesin kız?
Ben seni görüyorum.
Nerede?
Dur be, petime bineyim. Geldim.
Sen ben niye çıktım ya?
Neredesin?
Sen neredesin? Ben burada boşlukta duruyorum.
Heh, buldum seni. Nereye?
Ben nereye? Bir yere mi gidiyorum?
Karşına geldim.
Abi o taraf bir dur sana ya, bir dur. Ben size gittim ya.
İstek atıp duruyorlar.
Bir durmuyorlar ki, bir durmuyorlar.
Bana bak.
Neyse.
Bak, bak. Bana da istek attı.
Neyse.
Meçadino, Meçadino. Hı. Evet ama bence verme. Seninki binek. Değil mi?
Ne değil mi bu?
Değil. Hem sen onu zar zor yapmadın mı binek? Değil mi? Hayır. Arkadaşlar adını bilmeyen pembe falan diyor.
Hadi. Etmiyor.
Arkadaşlar herkes bakın biz birisinden ayıcık isteyince olmuyor, yok diyor. Onlar bizden isteyince evet her canım, değil mi?
Tamam ya. Ya veremem ayıcımı. Korkuyorum öyle bir şeyler yaparlar diye.
Ve arkadaşlar ben kendi videomda da söyleyeyim.
Ben kendi videomda söyledim.
Arkadaşlar ayıcıklarınızı alabilirler. Ayıcık derken yani sakın değerli petler koymayın. Çünkü onlar sizi e, kandırıp değerli petler koyup mesela Pumps'ı olan biri size Pumps koyup yanına da değersiz bir pet koyarsa sakın onu kabul etmeyin.
Direkt yani öyle yapmadan o tarafa yani direkt.
Çünkü arkadaşlar yanına değersiz bir pet koyduysa onu hiç kabul etmeyin.
Ya. Neyse.
Evet. Kabul etme.
Niye ya?
Ama seninki binek.
Bir dakika. Kandırayım mı onu?
Kandır. Evet arkadaşlar.
Tüm efsaneli her şeyi koyuyorum.
Ne diyorum? Böyle bir...
Evet.
Arkadaşlar buradaki yarı kişi yani on dokuzuncu seviye falan.
Ya etmiyor. Ben ayıcık vermek istiyorum ama güvenemiyorum.
Ben de.
Ha ben istediğimi koydu oraya.
Work of Art ayıcı.
Evet. Ya bir dur be kardeşim, bir dur.
Arkadaşlar biliyor musunuz nasıl? Takas kaynıyor.
Aa, bir dakika ya, ben birinin yanına gittim. Öf.
Sinirim bozuldu.
Neredesin? Allah nereye gittin ya?
Birinin yanına yanlışlıkla gittim.
Dur yanına geleceğim. Arkadaşlar Nur'un yanına ışınlandım ama neredeyiz bilmiyorum.
Neyse beni takip etme, başkasının yanına ışınlandım.
Tamam.
Ben başkasının yanına gittim. Nasıl?
Arkadaşlar ben kaldım burada ya.
Birinin yanına git.
Tamam. Gidiyorum.
E ben oyundayım ama nasıl aktif değilim?
Ha tamam dur bekle beni, geliyorum. Arkadaşlar şimdi Nur'un yanına gidiyor. Oh yeah, oh yeah. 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 Oh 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 yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Evet Nur'un yanına geldim. Ne olmuş? Burada ne oluyor? Gel buraya. Nur yanına geldim.
Ne istiyorsun kardeşim?
My little Ne oldu?
Aa!
Ay arkadaşlar. Bruno kim?
Kendime kıyamazsam, kıymazsam şimdi başımın olacağım yani şu anda.
Arkadaşlar girmiyor. Benim yanıma gel.
Bak işte bana bu veriyor. Bak bana bu veriyor. Bak bu veriyor. Güvenmek istiyorum ama güvenemiyorum.
Ha, arkadaşlar pardon.
Güvenemiyorum.
Beklettim size. Özür dilerim. Nur şu an çok kararsız. Ben de kararsızım. Ne verebilirim? <gasps> Oha. Ha, hayalet gibi gözüktü.
Arkadaşlar benim yerimde olsaydınız ne yaptı? Ne yaparsınız? Söyleyin.
Arkadaşlar e, biri üç tane ayıcık veriyor. Nur'un da bir tane binek ayıcığı var, veremiyor.
Ben
Of, bir fark edeceğim.
yani diyorum hatta o çekmek meselesi de var ya. Hem çekmek istiyorum. Ayıcı da versem her an evet.
Hem evet çalmak istiyor biri.
Kararsız kaldım. Kesin benim. Ya ne istiyorsun kardeşim?
Yok. Vermem. Arkadaşlar biliyor musunuz? Aslında benim ayıcığım binek olmasaydı daha rahat olacaktı. Yani çok iyi takaslar yapılırdı, biliyor muydunuz?
Niye?
Çünkü hiç kimsenin binek ayıcığı yok gibi.
Ne kayıcı?
Olsa da uyku ayıcığı ya da umut ayıcığı oluyor. Değil mi?
Beni kayıcı yok mu hiç kimin?
Hayır var da yani az var. Zaten olsa olsa en fazla şey oluyor. Periwinkle diyordum ya. O, olsa olsa umut ayıcığı ya da şey oluyor. Umut ayıcığı, sırlar ayıcığı ya da uyku ayıcığı. Değil mi?
Tamam da ondan bizde yok mu?
Var. Uyku ayıcığı yok da o kadar.
Sana görüyorum belki o.
Bad girl.
Ben belki o neredesin?
Arkadaşlar isterseniz ben numaramı göstereyim. Siz bana istek atarsınız.
Hatta arkadaşlık yerine gidip göstereyim.
Niye?
Evet.
Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar istek atabilirsiniz bana. Ben bekliyorum sizi.
Bak kararsızım. Bana arkadaşlık isteği atacak kadar o benim o şey binek bineği istiyor.
Arkadaşlar ben şu an e, birazcık böyle bekliyorum. Siz benim arka şeyime bakın. Zaten benim açıklamamda da adım var ama neyse. Tamam. Evet arkadaşlar. Burada çok iyi takas yapabilir miyiz hiç bilmiyorum. Rastgele kişiler takas atıyorum. Bu kim ya? Ne biçim dans? Ha. Yeni gelen bu dansı kim elli elmas verebilir ki? Arkadaşlar yeni gelen şu dansa kim elli elmas verir?
Ay arkadaşlar gerçekten ben vermem. Like Jenny olursa tamam.
Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? elli elmas.
Evet.
Arkadaşlar ben Like Jenny için veririm. Tro- Tropik ada dansı da çok pahalı ya. Tamam bari on beş yirmi beş elmas olsa yani uygun değil mi?
Evet. Evet. Onu da ben Like Jenny'e veririm.
Ama bu ne ya? kırk elmas, elli elmas kim verir?
Arkadaşlar ben Like Jenny'e veririm varsam.
Sanırım arkadaşlar Wednesday dansı ve Like Jenny dansı gelme ihtimali var.
Evet arkadaşlar var.
Çünkü arkadaşlar P K X D'nin paylaştığı bir videoda e, P K X D karakteri Like Jenny'yi yapıyordu.